Bir süreden beri devam eden protestolar sebebiyle gözaltına alınıp tutuklanan gençlerle ilgili olarak biliyorsunuz Menemen T tipi cezaevinde işkence ve kötü muamele söylemleri vardı ki biz bunu 27 Mart günü komisyondan arkadaşımız Ceren Şen Tosun'la birlikte cezaevi ziyareti sırasında gençleri bir bir ziyaret ederek tespit ettik. Kendi gözlerimizle gördük ve bununla ilgili raporlamalarımızı da yaptık. Bugün de yine gençleri görmek ve cezaevi Cumhuriyet Savcılığına bir dilekçe vermek üzere buraya geldik. Ancak dilekçemizi veremedik ne yazık ki. Çünkü cezaevi savcımız yoktu. Biz bu ziyaretlerimizi yapıyoruz. Gençleri yalnız bırakmıyoruz. Bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Araya bayramın girmesi bir takım itirazları geciktirdi doğal olarak. İncelenmesini geciktirdi en azından. Ama çarşamba gününden itibaren de bu dilekçelerimizle ilgili Asliye Ceza Mahkemelerindeki süreci de sonuna kadar takip edeceğiz. Bu hem buradan bir kez daha söylemek, ifade etmek istiyorum. Sokakta olmak, sokağa çıkmak belki sokakları kapatır. Ama özgürlüğün önünü açar. Anayasal bir hak olan toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkı hiçbir zaman hiç kimsenin inisiyatifinde değildir. Yurttaşlarımız anayasal haklarını her zaman kullanabilme özgürlüğüne sahiptir. Bugüne kadar kullandığı gibi bundan sonra da kullanmaya devam edecektir. Biz de avukatlar olarak, baro olarak, yurttaşlar olarak bütün gençlerin, yurttaşların yanında yer almaya, onları savunmaya, onlarla yan yana durmaya devam edeceğiz.